Merhaba arkadaşlar.
Biraz bağırmış olabilirim.
Bugün sizlerle birlikte deneme videosu çekiyoruz.
Arkadaşlar burada herkesin yediği şey var. Çikolata var, çilek reçeli falan var.
Ama bunlar kutuda olduğu için Ankara'dan alınmış şeyler. İşte o yüzden de farklı mı onları bakıyor.
Tadını da merak ettik.
Evet, tadım.
Şimdi taş kağıt makas yapacağız. İlk kim istiyorsa onun dediğini yapacağız.
Evet. Taş,
Taş kağıt makas.
Benden başlıyoruz.
Ya. Evet arkadaşlar.
Biz açıp hemen geliyoruz.
Bunu deneyeceğiz. Biz açıp geliyoruz.
Evet arkadaşlar, geldik.
Evet arkadaşlar açıp geldik. Şimdi deneyeceğiz.
Deniyoruz. Ben bunu alıyorum.
Ben de şunu alıyorum. <laughs> Aşırı iyi. Biz bunu yiyip geliyoruz.
Onu evet arkadaşlar, biz yedik.
Evet arkadaşlar yiyip geldik. Kanka çek beni. Beni çekme yalnız. Suratım görmesin. Şimdi ne denesek? Arkadaşlar ben şunu çok merak ettim. Bu krem helva. Şimdi biz bunu da deneyeceğiz. Hemen açıp geliyoruz.
Evet arkadaşlar, açtık.
Evet arkadaşlar açıp geldik. Şimdi deneyeceğiz.
Kanka kanka.
Biz deneyip geliyoruz.
Arkadaşlar, kuzenim çok, yani Ayşe çok beğendi ama ben hiç beğenmedim.
Şimdi biz tadını puanlıyoruz. Ben 10 üzerinden 7 veriyorum.
Ben 3 veriyorum.
Neyse.
Sıradaki şeye geçelim.
Evet arkadaşlar şimdi sıradakine geçiyoruz. Hangisini istiyorsun?
Bir dakika, bunu istiyorum. Bu neymiş?
Ne o?
Ne?
Ne o? Bunu mu istiyorsun?
<laughs> Evet.
Evet arkadaşlar bu tahin pekmezmiş. Hemen biz bunu açıp geliyoruz.
Açıp geliyoruz. Evet arkadaşlar, benim puanım 1.
Evet arkadaşlar yedik. Benim puanım 1. <laughs> Evet canlarım sıradaki yemeğe geçiyor. Evet arkadaşlar. Daha demin ufak çaplı bir kaza yaşandı. <laughs> Diz kırıklığı.
<laughs> Kırıklı zaten.
Şimdi arkadaşlar ben de çilek reçelini deneyeceğim. 3, 2, Evet arkadaşlar yedik ve geldik.
2, 1. Evet arkadaşlar.
Bizim puanımız C 2.
Bence 2.
<laughs> Evet arkadaşlar tek bir tane kaldı.
Arkadaşlar o kadar da güzel değil. Bunu denememize gerek yok ama gerçekten.
Bu da çikolata. Ama tadına bakalım bence bir. Farklı olabilir.
Arkadaşlar videonun sonunda kombinimizi göstereceğiz. <laughs>
Hayır abart.
Vazgeçtim.
Seni göstereyim istersen.
Bizim hariç göster. Şimdi göster.
Kombinin aşırı iyi. Evet arkadaşlar şimdi yiyip geliyoruz.
Evet arkadaşlar, biz yedik.
Evet arkadaşlar bence bizim puanımız 4.
Puanımız 4.
Arkadaşlar, nedense aynı puanları veriyoruz.
Arkadaşlar, sizi kazanana söylüyoruz.
Kazanan Zeytin. Bu arada puanı söylemedim ben. Ben de 10 veriyorum Zeytin'e. Görüşürüz.
Bye.
Bu arada arkadaşımın kombini göstermemi <laughs> Kuzenimin kombini göreceksiniz şimdi, göstereceğim.
Ne arkadaş? Yüzüm hariç.
Evet, yüz hariç. Hemen gösterip geliyor. Evet arkadaşlar, kuzenimin kombini bu. <laughs> Şöyle oldu. Abıt yap bir de.
Aptı aptı aptı.
Arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Videomuza like atmayı, abone olmayı, takip etmeyi, paylaşmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.